Merhaba arkadaşlar, Bubble OTO'nun yeni müşterisi. Müşterimiz parlaklık ve çizik sorunu için kapımızı çaldı. Şuradan da anlaşılacağı üzere aracın yüzeyi gerçekten kötü diyebiliriz. Farlar zaten bayağı bir mat. Şöyle geçelim, diğerine de bakalım. Farlar parlatılacak. Aynı şekilde yüzeyi aracın parlatılacak. Görebiliyorsunuzdur. Bayağı bir solmuş ve hare dolu, çizik dolu. Güzel bir çalışma olacak. Keyifli bir işçilik olacak bizim için. Tabii ki de birazcık yorulacağız ama güzel bir sonuç bizleri bekliyor. Şöyle göstereceğim tekrardan. Şöyle. Evet, sabah çektiğimiz aracın şimdi de son hali, yapılmış hali. Tabii bu araca rötuş yapılacak. Biliyorsunuz polisajdan sonra taş izleri, kuş pisliklerinin yanıkları gözüküyor. Ama biz nihai parlaklığı yakaladık ve müşterimize aracı teslim edeceğiz. Şöyle göstereyim size. Tabii burada çiziklerimiz vesaire var. Onlar da aynı şekilde işlem görecek. Bizim işimiz boyayı düzeltmek. Şöyle görebilirsiniz. Sabahki videoda umarım farlar gözüküyordur. Şimdi farlarımızın son halini gösterelim size. Şöyle. Evet, Mustafa Bey gözüktü ve kaçıyor. <laughs> Bugün kendisi konuşmayacakmış. Biz aracın boyasından devam edelim, size gösterelim. Durum bu.